Ee, online eğitim konusu önemli bir konu. Ben hani e, yüz yüze eğitimin yerini tutmadığını bu ekrandan hep söylüyorum. Ama tabii şartlar mecburen bu şekilde devam ediyor. Şimdi çocuklara bakıyorum. Çocuklar da e, yavaş yavaş e, sorunlar görmeye başladık. Yani mutsuzlar tabii ki. Yaşıtlarıyla birlikte olamamanın getirdiği bir sorun var. E, eğitimcilere de çok şey düşüyor hocam. Şimdi siz bir sürü konuda yenilikçi bir kurumsunuz. E, bu anlamda ne gibi çalışmalar yaptınız onu merak ediyorum.
Yani şöyle tabii <clears throat> e, ben de bir öğretmen olarak kesinlikle e, online eğitim e, hiçbir zaman yüz yüze eğitimin yerini tutmaz. E, ama tabii süreci e, güçlü atlatmak, en iyi şekilde atlatma anlamında çok ciddi bir altyapı kurduk. Kurduğumuz altyapı e, çocuklarımızı mümkün olduğu kadar yormadan e, kişiye özel bir program sistemi kurduk ki şu anda kurduğumuz sistem birçok üniversitede bile yok. Hani öğrencilerimizin direkt eksiklerini e, tespit edip e, çok da e, ekrana maruz kalmayacak şekilde eksi, eksiklerine yönelik e, tespitler planladık. E, sisteme girmeyen öğrenci e, anında e, tespit edilip ailesine ya da kendisine ulaştık. E, atıyorum işte evdedir, e, dalmıştır, geç kalmıştır. Hani bunlar, hani bunlarla ilgili çok ciddi bir çalışma yaptık. E, tabii buradaki en çok
Evet, o da ciddi takip gerektiriyor. Mesela bir de tabii bizden çok zekiler. Hani online gözüküyor ama orada değil.
çok çok
Öyle şeyler yaşanıyormuş. Bir sürü öğretmen arkadaşım <laughs> anlatıyor. Fotoğrafını koyuyormuş. İşte ne bileyim tavana çeviriyor. İşte kendimi göstermek istemiyorum diyor. Özellikle ortaokuldaki çocuklarda çok oluyormuş.
evet.
Ee, tavana çeviriyormuş ama orada değil. Bu da ciddi bir takip istiyor hocam.
Kesinlikle. Biz şimdi e, hani mümkün olduğu kadar sistemi e, yüz yüze ol- olacak şekilde planladık. Yani bu yüzden kameralar tamamen canlı olarak açık e, olmasını istedik ve tuttuk da bu şekilde.
Hı hı.
İlk başta dediğiniz gibi bazı öğrencilerimiz bu konuda birazcık e, hani yaş gereği bazı şey çocuklarımız birazcık hassas davrandı. Sonra bir şekilde onları da çok zorlamadan sürecin içerisine kattık. Şu anda bütün çocuklarımız kameralarını açarak e, hiçbir sıkıntı olmadan e, online eğitimlerini alıyorlar. Buradaki önemsediğimiz kısım şu. Hani çocuk orada arkadaşının sesini duysun, yüzünü görsün, öğretmenini görsün, hani görsün, hani bir nevi e, sınıf ortamını yaşasın ki o e, hani kapandığı e, evin içerisine kapandığı o ortamda problem yaşamasın. Bu yüzden çok çok önemsedik. Öğrencilerimizin o psikolojik durumlarını olumlu yöne e, sürükleme anlamında çok da faydasını gördük açıkçası.
Hı hı.